Evet arkadaşlar, bugün on iki Ekim iki bin yirmi üç, e, ikinci balık avıma geldim. Ve ilk balığımı, bu senenin ilk balığını aldık. Bizim <laughs> İstanbul'a göre buna kovan diyorlar ama ne bu sıraç, lüfer mi?
Bence de kovan
O kadar toz.
<laughs> Yok ya.
İşte aynı bunun eşliğini de ben aldım.
Ee, hakikaten çok iri balıklar böyle.
Baba toz gibi oldu.
Hani videoda ufak gösteriyor ama neredeyse çantam kadar böyle. Bir, bir buçuk kaç.
Rahat bir sekiz yüz dokuz yüz gram var değil mi hocam?
Aynı bir kiloya yakın. Şey videoda ama çok ufak gö- gösteriyor. Çok iri gerçekten böyle. Çok güzel bir balık.
Aa, alt taraf bembeyaz.
Kamış iki büklüm oldu. Zor kaldırdım.
Alt taraf bembeyaz.
Duvarın üstüne bıraktım. Sahte olarak da şöyle ismini vermeyeceğim. Millete reklam olmasın. Şöyle bir sahteyi de aldım. Şey gri.
Reklam mı?
Gri, evet, reklam olmasın Ayaz. Millet ondan sonra üstüne reklam yapıyor. Çok da umurumda değil milletin reklamı. Böyle güzel bir balık aldık arkadaşlar.
Televizyona çık.
Bir de geç aldık yatsı vakti. Meralarınızı deneyin. Ee, Anadolu yakası Boğaz hattı diyelim. Meralarınızı boş bırakmayalım.
Psiko.